Sınırın güney tarafındaki çatışmaların, oradaki sıcak savaşın bu tarafa da sıçramasını isteyen pek çok kişi var. Ve bu saldırıda bunun temelini döşeyen taşlardan bir tanesidir diye düşünüyorum ben.
Ha bak bu cümle önemli ama Sayın Başkanım.
Evet.
Yani o da şu. Diyorsunuz ki Suriye'de yaşananın benzeri sınırın bu tarafında da yaşansın istiyorlar.
İstiyorlar.
Evet.
Yani şimdi 4 sene önce, yani sadece bölgede değil.
Özellikle bölgede. Hı hı.
Ben korkarım ki bu saldırı son olmayacak. Yani bu patlama son olmayacak. Bugün Suruç'ta patlamışsa, yarın Diyarbakır'da, Antep'te, işte daha önce zaten Antep'te, Reyhanlı'da, Diyarbakır'da da patladı. Urfa merkezde, Ankara'da, İstanbul'da da bombalar patlayabilir eğer önlemler alınmazsa. Yani bu iş ciddi alınmazsa, ciddi tedbirler alınmazsa Trabzon'da da patlayabilir, Samsun'da da patlayabilir. Fakat tabii o bölgeye yerle bir olmuş, her taraf yıkılmış, gruplar birbirine girmiş sınırın hemen alt tarafında. Elbette sınıra yakın yerlerde bunu alevlendirmek çok daha kolaydır. Yani bu yangın 4 sene önce, 4,5 sene önce başladığında, 2011'in Mart ayında orada kıvılcımlar şeklinde küçük küçük ateşler başlayınca biz o zaman söyledik. Dedik ki bu ateş söndürülmezse bu çok büyük bir fitne ateşine dönüşebilir. Yani Suriye'nin hem konumu itibariyle hem oradaki yaşayan kişilerin, halkların etnik ve dini kimlikleri itibariyle eğer bir iç savaş başlarsa bu ateşin ne kadar yayılacağı ve ne kadar devam edeceğini kimse kestiremez. Yani öyle orada bir ateş tutuşursa, bu fitne ateşi tutuşursa sadece orayla sınırlı kalmaz. Özellikle de mezhep savaşına doğru götürülmek istenir ve bir mezhep savaşı başlarsa Pakistan'a kadar uzanabilir. Yani Türkiye'de farklı mezhepler, özellikle Alevi Sünni veya Şii Sünni, işte Irak gördük. İran'da böyle, Afganistan'da böyle, Pakistan'da böyle, Türkiye'de de böyle. Henüz daha çok şükür ki o evreye gelmiş değil. Yani insanlar sadece mezhepsel kaygılarla birbirlerini öldürmüyorlar. Veya bu sayekle birbirlerine saldırmıyorlar. Ama iş o tarafa gitsin diye çok yoğun bir çaba var. Yani emperyalizmin bir çabası.
Ama bu emperyalizmin çabası ama bu Reyhanlı nasıl bilinçli olarak tercih edilmişse Suruç da bilinçli olarak tercih edilmiş bir bölge anlayabildiğim kadarıyla.
Yani Suruç, Kobani'nin hemen karşısı. Arada kısa bir mesafe var.
3 kilometre. Yani maksimum yani.
Yani evet, yani
Gittim çünkü ben bölgeye.
Suruç'ta çatışan, savaşan insanlar sınırın öteki tarafında geçebilir, bu tarafında geçebilir. Yani sınır çok geçirgen maalesef.
Hı hı.
Yani hem
Patlama.
yani Gezi benzeri bir kalkışma, 6-8 Ekim benzeri bir kalkışma bunun arkasından gelebilir.
Çünkü Alevi yurttaşlar
Bunun olması için de köşe taşları döşeniyor. Sorumsuz bazı siyasiler de buna dahildir.
kim bunlar mesela? Sorumsuz siyasiler kim?
Kim ki kaosa davetiye çıkarıyorsa, kim ki herhangi bir şiddet olayı gerçekleştiğinde bunun daha da fazla büyümesi, bu yangının daha fazla yere sıçraması için çanak tutuyorsa odur.
Demirtaş bunlardan bir tanesi mi?
Ben isim vererek hiç kimseyi şunu yaptı, bunu yaptı diye ben suçlamam. Yani hele burada olmayan birisiyle ilgili böyle bir şey ben söylemem. Fakat vatandaş kimin ne yaptığını görür. Kim